Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın sekiz bin beş yüz yetmiş ikinci rivayeti. Men teenne asabe ev kâde ve men acile ahta ev kâde. Teenni ile hareket eden doğruyu bulmuş ya da doğruya yaklaşmış olur. Acele eden de hata yapmış ya da hataya yaklaşmış olur. Men teehhele fi beledin felyusalli salatel mukim. Bir beldede evlenen kişi orada mukim gibi namaz kılsın. Men tebettele feleyse minne. Evlilikten uzak duran bizden değildir. Men tebi'a cenazeten ve hamele thelâth ve hamelaha thelâthe merratin fekad qada ma aleyhi min hakkiha. Cenazeye katılan ve onu üç defa taşıyınca görevini yerine getirmiş olur. Men tetebba'a ma yeskutu mines sufrati gufira leh. Sofradan düşen parçalar alıp yiyenin günahları bağışlanır. Men tehalleme kâziben kullife yevmel kıyameti en ya'kide beyne'ş-şa'irateyni ve len ya'kide beynehuma. Yalandan rüya gördüğünü söyleyen kişiden kıyamet günü iki arpa tanesini birbirine bağlaması istenir ama o onları birbirine bağlayamaz. Men tehatta rikaben nas yevmel cum'a ittehada cisran ila cehennem. Cuma günü cemaatin omuzlarının üstünden atlayarak yürüyen kişi cehenneme giden bir köprü edinmiş olur. <clears throat> Men tehattel hurmeteyni fehuttu vasatahu biseyf. Evlenilmesi haram olan kişiyle evlenenin boynunu vurun. Yani evlenmesi haram olan mesela kız kardeşidir, ondan sonra halasıdır, teyzesidir ya da sütten olan kardeşidir. Onlar haram olduğu için bunların ayrılması gerekiyor. Eğer ayrılmazsa sonucuna katlanması gerekir. Men tehatta halkate kavmin bi gayri iznihim fehuve asin. Bir topluluğun halkasına izinsiz olarak adım atan kişi saygısızlık etmiş olur. Men tedava bi haramin lem yec'alillahu fihi şifa. Haram bir şeyle tedavi olan için Allah onda şifa kılmaz. Men terakel cuma'ate min gayri uzrin felyetasaddak bi dinarin fe in lem yecid fe nisfi dinarin. Özürsüz olarak cumayı terk eden bir dinar tasadduk etsin. Eğer bulamazsa o zaman yarım dinar versin. Yani bir dinarımız da dört gram altın ediyor. Men terakel cuma'ate bi gayri uzrin felyetasaddak bi dirhemin ev nisfi dirhemin ev sa'in ev muddin. Mazeretsiz olarak cumayı terk eden kişi bir dirhem ya da yarım dirhem veya bir sa' ya da bir müd sadaka versin.
Men terake libase tevadu'an lillahi ve huve yakdiru aleyhi da'ahu Allahu yevmel kıyame ala ru'usil halaik hatta yukhayyirehu min eyyi hulelil imani şa'e yelbesuha. Gücü yettiği halde Allah için tevazu göstererek pahalı elbise giymeyen, giymeyen kişiyi Allah-u Teala kıyamet günü herkesin önünde çağırıp iman giysilerinden dilediğini giymekte kendisini serbest bırakır. Men terake salaten laqiyallahi ve huve aleyhi gadban. Namazı terk eden kişi Allah'ın huzuruna onun gazabına uğramış olarak çıkar. Men terake salatel asri habita ameluh. İkindi namazını terk eden kişinin ameli boşa gider. Men terake salate muteammiden fekad kefara ciharan. Bile bile namazı terk eden kişi açıkça küfre girmiş olur. Men terake ramye ba'de ma alimehu ragbeten anhu fe inneha ni'metun kefaraha. Atıcılığı öğrendikten sonra vazgeçip onu bırakan kişi nimete karşı nankörlük etmiş olur. Men terake selâse cuma'in tehâvunen biha taba'allahu ala kalbi. Önemsemeyerek üç cuma namazı kılmayan kişinin kalbi, kalbini Allahu Teala mühürler. Men terake selâse cuma'at min gayri uzrin kutibe minel munafikin. Özürsüz olarak üç cuma namazını kılmayan kişi münafıklardan yazılır. Men tezevvece fekad istekmele nisfel iman felyettakillaha fi nisfil baki. Evlenen kişi imanın yarısını tamamlamış olur. Geri kalan kısımda da Allah'tan korksun buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. sekiz bin beş yüz doksan ikinci rivayete geldik. Men tezeyyene bi amelil ahireti ve huve la yuriduha ve la yetlubuha lu'ine fis semavati vel ard. İstemedi ve niyetlenmediği halde ahiret amelleriyle süslenen kişi göklerde ve yerde lanete uğrar. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Bir topluluğa benzemeye çalışan onlardandır. Men tasabbaha kulle yevmin bi seb'i temaratin temarati acvetin lem yedurrahu fi zâlikel yevmi semmun ve lâ sihrun. Her sabah yedi tane acve hurması yiyen kişiye o gün zehir ve sihir zarar veremez. Men tasaddaka bi şey'in min cesedi u'tiye bi kadri ma tasaddaka. Vücudunun bir yerinden yaralanıp da yaralayanı affeden kişiye affettiği kadar sevap verilir. Men tatayyebe ve lem yu'lem minhu tibbun fehuve daminun. Bilgisi olmadığı halde tabiplik yapıp, yani doktorluk yapıp hastaya zarar veren kişi o zarardan sorumludur. Bilmiyorsa kişi ne yapmayacak? Tedavi etmeyecek. O tedavi biliyorsa yapacak, bilmiyorsa bilmiyorum diyecek, başkasına havale edecek. Yani mesela bu doktor da olabilir. Yani ama kendi alanı değil de başka bir alanla alakalı bir hüküm veriyorsa o yine sorumlu olur.
Men teazzerat aleyhi ticara fe aleyhi bi Umman. Ticareti iyi gitmeyenler Umman'a açılsın. Tabi Umman diye bir ülke var ama bir de Umman denize de deniyor. İkisi de anlaşılabilir. Men teazzama fi nefsihi ve ihtala fi meşyetihi laqiyallaha ve huve aleyhi gadban. Kendisini büyük görüp böbürlenerek yürüyen kişi Allah'ın huzuruna onun gazabına uğramış olarak çıkar. Men teallaka şey'en vukile ileyhi. Korunmak için bir şeyler takan, taktığı şeyle baş başa bırakır. Hani insanlar muska takıyorlar. Bu muska caiz olanı var, caiz olmayanı var. Kişi taktığı muska eğer okuma yazma bilmiyorsa, küçük çocuksa onlar için caiz olabilir. Alimler de buna fetva veriyorlar. Ama yaşı büyük olan birisi okuyarak tedavi olmalı, okuyarak korunmalı. Onun için muska takması onun için caiz değil. Bu konuya da dikkat etmek lazım. Men tealleme er-ramye thumme terakahu fekad asani. Atıcılığı öğrenip de sonra onu terk eden kişi bana karşı asi olmuş olur buyuruyor aleyhisselam. Men tealleme ilmen li gayrillah felyetebevve mek'adehu minen nar. Allah rızası dışında bir gaye için ilim öğrenen kişi cehennemdeki yerine hazırlansın. Demek ki adam ne öğrenirse öğrensin bunu Allah için öğrenmeli. Yani matematik de öğreniyorsa, fizik de öğreniyorsa, tıp da öğreniyorsa bunu hep Allah için öğrenmeli. İnsanlara faydası olsun diye öğrenmeli. Men tekahhame fid dünya fehuve yetekahhamu fin nar. Dünyada haram helal her şeye dalan kişi cehenneme de öyle dalar. Men temesseke bi sünneti dehalel cenneh. Sünnete sarılan kişi cennete girer. Men temenna ala ummetil gala leyleten vahideten ahbatallahu amelehu erba'ine seneten. Allah Teala ümmetim için bir gece bile olsun pahalılık olmasını temenni eden kişinin kırk yıllık amelini boşa çıkarır. Adam mesela e, gıda maddesi stokluyor. Niye stokluyorsun? Mal pahalansın da ben pahalı satayım diye. Ama öyle değil de bir ihtiyaç yok. Benim ürünüm var. Benim şu an paraya da ihtiyacım yok. Bir tarafa koydum ben. Yarın ihtiyacım olursa satacağım, ayrıdır. Ama mal pahalansın diye onu hele hele insanlar, halkın lazım olan, onlara gerekli olan bir şeyi saklarsa pahalansın diye Efendimiz Aleyhisselam bu tehdidi onun için geçerli işte. Men tevada'a lillahi rafa'ahullah. Allah için tevazu gösteren kişiye Allahu Teala yükseltir. Men tevadda'a kema umira ve salla kema umira gufira lehu ma teqaddeme min ameli. Emrolunduğu gibi abdest alıp Emrolunduğu gibi namaz kılan kişinin önceden işlediği günahları affedilir. Men tevadda ala tuhrin kutibe lehu aşru hasenatin. Abdestliyken abdest alan kişiye on sevap yazılır. Tabi bu abdestliyken abdest alan kişi onunla bir amel yapmış olması gerekir. Yoksa mesela abdest aldınız, beş dakika sonra tekrar abdest aldınız, mekruh işlemiş olursunuz. Niye? İsraf yaptınız çünkü. Onunla ya namaz kılacaksın, ya Kur'an okuyacaksın, ya salih bir amel işleyeceksin. Ondan sonra ne yapabilirsin? Abdest alabilirsin. Men tevadda'a ba'del gusli feleyse minna. Gusülden sonra abdest alan kişi bizden değildir. Çünkü sünnet olan gusülden önce abdest almaktır. Sonra abdest almak değildir. Ama gusül esnasında abdesti bozacak bir şey olduysa o zaman ne yapması lazım? Abdest alabilir. Men tevadda'a fi mevdi'i bevlihi fe asabehu'l vesvas fela yelumenne illa nefseh. İdrarını yaptığı yerde abdest alıp da vesveseye yakalanan, yani abdestini bozan kişi kendinden başkasını kınamaz. Men tevadda'a yevmen yevmel cum'ati febiha ve ni'met. Ve men igtesele fel guslu afdal. Cuma günü abdest almak güzeldir. Gusletmek ise daha güzeldir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın sekiz bin altı yüz on birinci rivayetine geldik. Men tevella gayra mevalihi fekad hala'a ribqatel İslami an min unukihi. Sahibinden başkasını efendi edinen köle İslam halkasının boynundan, İslam halkasının boynundan çıkarmış olur. Tabi İslam'da, İslam geldiğinde zaten köleler vardı. İslamiyet kölelerin haklarını verdi. Köle hukukunu tanzim etti. Onlara adaletsizlik yapılmamasını, bir yandan da kölelere iyi davranılmasını, onların hürriyete kavuşturulmasını İslamiyet destekledi, tavsiye etti, teşvik etti. Men cadele fi husumetin bi gayri ilmin lem yezel fi sahatillahi hatta yenzi'a. Bilmediği konuda münakaşa etmeye kalkışan kişi onu bırakıncaya kadar Allah'ın gazabına uğrar. Men ca'e ma'al müşriki ve sekene ma'ahu fe innehu misluh. Müşriklerle birlikte olup onların içinde ikamet eden kişi onlar gibi olur. Yani zamanla onlar gibi olmaya çalışır, başlar yani. Hani insanlar genelde birbirinden etkileniyorlar. Hele hele siz eğer kendi dininizi bilmiyorsanız, kendi dininizi önemsemiyorsanız, o zaman sizin yakınınızda olan din hangisi ise ona özenmeye, onun dininden olmaya başlarsınız. Mesela hatta bir alim diyor ki, Müslümanlar dinden o kadar uzaklaşmışlardı ki Hindistan'da artık Hindular gibi inanmaya, çocuklarının isimlerini Hinduların çocuklarının isimlerini koyar oldular. O kadar İslam'dan uzaklaşmışlar. Yani düşün, ineğe tapan birilerinin dini gibi yaşamaya, çocuklarını onlar hangi çocuklar hangi isim koyuyorlarsa o isimleri koymaya başladılar. Şimdi bizde de Bizde farklı mı? Bizde de farklı değil. Yani mesela şu an işte bir film artisti ya da bir futbolcu bakıyorsun onun adını koyuyor. Çocuk onun gibi olmaya çalışıyor. Onu model alıyor. Yani bir sahabi bilmediği için, bir sahabi öğrenmediği için bu sefer ne yapıyor? Onu model alıyor, onun gibi olmaya çalışıyor. İsmini onun ismini koyuyor. Mesela çocuğuna onun adını koyuyor. Çocuğunu onun gibi yetiştirmeye çalışıyor. Çocuk işte televizyonda, şurada burada onu görerek onun gibi olmaya çalışıyor. Hatta bir tane isim vermeyelim. Bir arkadaş ilim öğrenmeye gelmişti. Çocuğun adı bir şarkıcının adı. Dedim ya sen bu adı niye? Dedi ya babam İslam'ı bilmiyor dedi. Ben doğduğumda da onun adını koymuş. Şimdi babam da namaz kılıyor. Ben de diyor namaz kılıyorum ama diyor. Babam diyor benim adımı diyor şimdi değişti ama kimlikte diyor öyle diyor. Benim adımı Abdullah koydu diyor. Yani şimdi çocuklarımızın isimlerini yani erkek olsun kız olsun İslami isimler koymaya, İslam'ı öğretmeye, yerken, içerken, aynı sofrada otururken o hep İslam'ı, İslam, yani İslam'dan bahsetme deyince aklımıza hep ciddiyet, hiç şaka olmasın. O anlamda değil. Şaka da olacak ama ciddi şeyler de olacak. Dini konulardan bahsedin ciddiyet ama diğer konularda ev halkı Efendimiz Aleyhisselam da şakalaşırdı. Aleyhisselam evde somurtkan değildi. Aleyhisselam da şakalaşırdı hanımlarıyla, eşleriyle, çocuklarla şakalaşırdı. Onun için İslamiyet'i genel olarak bir bütün almak lazım. Men cerra thawbahu khuyala'a lem yanzurillahu ileyhi yevmel kıyame. Kibirlenerek elbisesini sürükleyen kişiye Allahu Teala kıyamet günü dönüp bakmaz. Şimdi insanların aklına gelebilir. Ya yerden elbiseyi sürüyen adam, hadis ne diyor? İki illeti var. Biri e, kibirlenmek. Kişi kibirlendiği için, kibirlenerek yerde süründüğünden dolayı bunu var. İkincisinde aslında yine kibirlenme var. Yani mesela yerden sürüyen adam, çünkü adam elbise bulamıyor giymeye. Sen elbiseyi o kadar uzun giyiyorsun ki yerden sürüyorsun. Bu da ben varlıklıyım, ben zenginim. Bunda yine kibirlenme var. Kibir, asıl vurgulanmak istenen şey kibirdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam topuklarının ya da aşık kemiğinin aşağısından elbisesini sarkıtan kimse o sarkıttığı kısım cehennemdedir diyor Aleyhisselatü Vesselam. Özellikle vurgu var. Burada da bakın kibirlenerek elbisesini sürükleyen kişiye Allahu Teala kıyamet günü dönüp bakmaz. Men cerrada zahra zahra mri'in muslimin bi gayri hakkin laqiyallaha ve huve aleyhi gadban. Haksız yere bir Müslümana ceza veren Allah'ın gazabına uğramış olarak onun huzuruna çıkar.
Men cu'ile qadiyen beynen nasi fekad zubiha bi gayri sikkin. İnsanlar arasında kadı olarak görevlendirilen kişi bıçaksız olarak boğazlanan kişi gibidir. Gerçekten hakem olmak, hakimlik yapmak, iki insan arasında hüküm vermek zor bir şey. Adaleti gözeteceksin, haksızlık yapmayacaksın. Bu zor bir şey. Onun için yani Efendimiz Aleyhisselam bir nevi insan elinden geldiği kadarıyla hakim olmaması, kadı olmaması, bu şu anlama gelmiyor. Yani kimse kadı olmasın, kimse hüküm etmesin. Adam hüküm verecekse de, adaletle hükmedecekse, bu işi becerebilecekse yapsın. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu anhu döneminde bir adamla Hazreti Ömer bir meselede anlaşamıyorlar. Adamla Hazreti Ömer çekişirken Hazreti Ömer bir şey söylüyor, o bir şey söylüyor. Bir hak dava olayı var. Hazreti Ömer diyor ki o zaman diyor bir adam hakem tut diyor. O diyor bizim aramıza hükmetsin. O da diyor ki şu arkadaşım diyor hakem olsun bize. Hazreti Ömer'e soruyor. Öbürüne soruyor. Sonra arkadaşının lehine Hazreti Ömer'in aleyhine hüküm veriyor. Hazreti Ömer diyor ki bakıyor ki gerçekten adam olayı ele alışı bir hakim gibi, bir kadı gibi. O zaman diyor ki ben seni Kufe'ye diyor vali tayin, şey kadı tayin ettim. Ve kırk yıl boyunca İslam'da kadılık yapıyor. Kadı Şureyh. kırk yıl. Hazreti Ömer döneminde yapıyor. Hazreti Osman döneminde yapıyor. Hazreti Ali döneminde yapıyor. Hazreti Ali'nin meşhur o bir zimmiyle o zırh meselesi var ya, o yine Kadı Şureyh döneminde oluyor. Ve kırk yıl boyunca hakimlik yapıyor. Yani adaletle olursa, işin gerçekten meseleyi bilirse, o kimse layıksa, ve Hazreti Ömer onu tanımıyor bile. Hatta kendi aleyhine hüküm vermiş. Yine de onu ne yapıyor? Diyor ki ben seni kadı tayin ettim Kufe. Git Kufe'de kadılık yap. Ve Hazreti Ömer onu vefatına kadar kadı olarak bırakıyor. Hazreti Osman da öyle bırakıyor. Hazreti Ali de bırakıyor. Onu kadı olarak bırakıyor. Men celebe alel hayli yevmel rehan yevmel rihani feleyse minna. Yarış gününde başka birinin atına yaklaşarak onun koşması için bağıran kişi bizden değil. Yani adam yarış yapıyor, at yarışı. Yaparken diğerine bir çelme takıyor. Ya onun ürkmesini sağlıyor. Bu şekilde onun kaybetmesini sağlıyor. Efendimiz Aleyhisselam bizden değildir diyor. Hile yaptığı için.
Men cema'a beyne salateyni beyne salateyni min gayri uzrin fekad ete baben min ebvabil kebair. Özürsüz olarak iki farz namazı birleştiren kişi büyük günah kapılarından birini açmış olur. Yani eğer özür yoksa, hastalık gibi, yolculuk gibi bir sebep yoksa ne yapmamalı? İki namazı birleştirmemeli. Öğlenle ikindini, akşamla yatsıyı birleştirmemeli. Hanefi mezhebinde sadece haçta vardır. Yani Arafat'ta öğlenle ikindi birleştirilir. Müzdelife'de akşamla yatsı birleştirilir. Onun dışında Hanefi mezhebinde cem olayı yoktur. Sadece suri cem vardır. Diğer mezheplerde cem vardır. Cem-i takdim vardır, cem-i tehir vardır. Yani öğleni, ikindini öğlen vaktinde kılma, öğleni ikindi vaktinde kılma, akşamı yatsı vaktinde ya da yatsıyı akşam vaktinde kılma. Bu yolculuk halinde ve hastalık halinde oluyor. Ya da yağmur gibi bir sebepten de yine ne yapılabiliyor? İki namaz birleştirilebiliyor. Bu Maliki mezhebinde var, diğer mezheplerde var ama Hanefi mezhebinde bu şekilde yok. Biz ne yapıyoruz? Bazen Şafii mezhebini taklit edebiliyoruz. Yolculuk gibi bir sebepte topluca yolculuk yapılıyorsa, eğer otobüs durmuyorsa, ya kalabalıksa, herkesin abdest alma sorunu varsa, çünkü her bir bekleyişte yarım saat, bir saat gibi bir alıkonulma olacaksa, yani yine bir mezhebe başvurarak ne yapılabilir? Onunla amel edilebilir. Men cema'al mâle min gayri hakkihi sallatahu Allahu alel mâi ve tîni. Allahu Teala haksız yere mal toplayan kişinin malına su ve çamuru musallat eder. Yani ne, ne demek bunun anlamı? Araziye, eve, şuna buna parasını yatırır yani. Öyle şey yapar, o şekilde çarçur eder. Men cema'al Kur'ane metta'ahu Allahu bi'aklihi hatta yemute. Kur'an'ı ezberleyen kişiyi Allahu Teala ölünceye kadar aklından faydalandırır. Ne demek bu? Aklı gitmez yani. Kur'an hafızı olan, Kur'an'la içli dışlı olan birisi, Kur'an okuyan birinin aklı gitmez demek yani. Men cehheze gaziyen hatta yestakille kana lehu mislu ecrihi hatta yemute ev yerci'a. Cihada çıkan mücahidin ihtiyaçlarını karşılayan kişi o mücahidin ölmesi veya savaştan geri dönmesine kadar kazandığı sevaplar kadar sevap kazanır. Yani eskiden böyle hani devlet var, hadi seni gönderiyorum git savaş bakalım, böyle arkadan destekliyorum. Yok yani.
Belli bir bütçe var, Beytülmal var. Efendimiz Aleyhisselam teşvikleri var işte. Yani gidin düşmanla harp edeceksiniz. Kim bunu donatır? Buna at verir, buna silah verir. Bu şekilde destekler. Men hafaza ala erba'i rek'atin qabla zuhri ve erba'in ba'daha hurrime alen nar. Öğle namazından önce dört, öğleden sonra dört rekat namaz kılan kişiye cehennem haram kılınır. Bunun tabi altı rekatı gayri yani müekkettir. İki rekatı da gayri müekkettir. Yani öğleden önce dört rekat müekket sünnettir. Öğleden sonra dört rekat şey iki rekat müekkettir. Diğer iki rekat da gayri müekkettir. Kişi bunu son dördü birleştirerek kılabildiği gibi ayrı ayrı da kılabilir. Ama ilk rekatları, ilk dördü beraber kılacak, ayrı kılmayacak. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam bu şekilde tavsiye ettiler. Men hafaza ala şuf'ati duha gufirat lehu zunubuhu ve in kânet misle zebedil bahri. İki rekat kuşluk namazına devam eden kişinin günahları deniz köpüğü kadar bile olsa bağışlanır. Yani kuşluk namazı ne yapalım? İki rekat kılalım. Bakın artık sahurlarımız var. Sahurda ne yapalım? En az iki rekat olsa teheccüd namazı, gece namazı kılalım. Bunu ihmal etmeyelim. Uyanır, uyanır uyanmaz abdest alalım, iki rekat namaz kılalım. Ondan sonra sahurumuzu yapalım. Sıkıntı değil. Yani sahurdan sonra değil de sahurdan önce iki rekatımızı kılalım. Sahur yememizi ondan sonra yiyelim. Çünkü ne olabiliyor? Eğleşiyoruz. Yemekle şuna buna bir bakıyorsun sel okundu, ezan okundu. Men hafaza ala şuf'ati duha, men hafaza alel ezani seneten vecebet lehul cennet. Bir yıl müezzinlik yapan kişiye cennet vacip olur. Men havele emran bi ma'siyetin kâne eb'ade lima raca ve akraba limeci'i metteka. Günah yollardan bir şey elde etmeye çalışan kişi umduğundan daha da uzaklaşır ve korktuğu şeyin başına gelmesine daha da yaklaşır. Men hacca lillahi felem yerfus ve lem yefsuk raca'a keyevmi veledetu ummuh. Kötü şeyler konuşmayıp günah olan şeyler yapmadan hac eden kişi anasından doğduğu gibi memleketine döner. Men hacca hâzel beyte ev i'temara felyekun âhire ahdihi et-tavafu bil beyt. Hac ve umre yapan kişinin son işi Kabe'yi tavaf etmek olsun. En son yani bir tavaf yapsın, ondan sonra şehirden ayrılsın.
Men hacce fezara kabri ba'de vefati kâne kemen zârani fi hayati. Bakın bu hadis de çok müjde içeren bir hadis. Hacca gidip de kabrimi ziyaret eden kişi beni hayattayken ziyaret eden kişi gibidir. Tabi hac arkadaşlar Mekke'de olur. Peygamberi ziyaret de Medine'de olur. Peygamber Efendimiz kabri Medine'dedir. O yeşil kubbenin altındadır. Şimdi bazı kardeşlerimiz zannediyor ki Kabe, Kabe'nin içinde Peygamber Efendimiz var. Yani öyle değil. Efendimiz Aleyhisselam kabri Medine'dedir. Umre'de, Hac'ta Mekke'de yapılır. Yani kişi buradan ya giderken önce Medine'ye uğrar, sonra hacca gider ya da Cidde'den önce Mekke'ye uğrar, haccını yapar, sonra Medine'ye gelir ve orada Efendimiz Aleyhisselam ziyaret eder. Men hacce an ebihi ev ummihi fekad qada anhu haccetehu ve kâne lehu fadlu aşri hicacin. Ana babası adına hac eden kişinin haccı kendi adına da geçerli olduğu gibi ayrıca kendisine on hac sevabı da yazılır. Bu da önemli bir şey. Eğer kişi farz olan hacını yapmışsa annesi yerine babası yerine ne yapabilir? Hac edebilir. Men hacce an valideyhi ev qada anhuma magramen ba'athehu Allahu yevmel kıyame kıyameti ma'al ebrar. Ana babası yerine hac yapan ve onların yerine borçlarını ödeyen kişiyi Allahu Teala kıyamet günü ana babasını razı eden salih kişiler arasında haşreder buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabiinet ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.